Evet arkadaşlar, bugün tekrar farklı, ilk defa bir şey deneyeceğim. Yanımda bu sefer sadece Onur var. Semiran final haftasından dolayı yoğun bir şekilde çalışıyor. <laughs>
Merhaba arkadaş.
AS. <laughs> Alakasız oldu biraz da. Evet arkadaşlar, bu arada Onur'un çarı soyuldu. Ne yazık ki.
Üh,
Ama yılmadı, bıkmadı. Çabalıyor.
maalesef.
Ben de dedim ki madem oyuna yeni yeni özellikler eklenmiş. Bu arada ben eski oyunculardanım. Bir müddet ara verdim oyuna. Sonradan baktım güzelleşmiş. Yeni yeni özellikler gelmiş. Ben de daha yeni tanışıyorum onlarla. Yansıtma yapmış. Biz de dedik yansıtmazsak olmaz. Biraz şeklimiz olsun. Şöyle bir 90 levelin ninja zırhını aldık. Üstümüzdekine yansıtacağız. Bakalım 50 M'yi zar zor toparladık, biriktirdik. 7 M'sini de Onur'dan borç aldım. <laughs>
Canım soyuldu, yine eğitim'e veriyorum. Ben de öyle bir insanım.
Her neyse o zaman geçelim arkadaşlar, bakalım. Yansıtmayı daha yapmadım. Onur'dan öğreneceğim. Onur videolarını falan izlemiş, ben bakmadım.
Aynen bebeğim, sen koy oraya.
Teovahtan'a girdim. Yansıtma diyoruz değil mi?
Aynen, yansıtma diyorsun.
Diğer değerli etkisi ekipmanın seviyesiyle sınırlıdır ve eklediğin yansıtma nesne değiştiğini ama Onur.
Üstündekini çıkar şimdi.
Buradan çıkmıyor mu lan bunu açınca? Ay ana. Çıkmıyormuş, dur. Şöyle çıkmıyor.
Soyun.
<laughs> Soyun.
Aa, geliyorum. <laughs>
<laughs> Tamam, açtım.
Bak bekle, abimiz de arkasını dönmüşken bekle, geliyorum az dur.
O adam da neden arkasını dönük zaten anlamış değilim. Hayata küsmüş.
Ay bayım.
<laughs> Neyse.
<laughs> Şimdi koy.
Yeşil kısma benim giydim.
Evet, yeşil kısmı senin giydin. Öbürünü zaten koyunca bu silinecek diye söylüyor zaten.
Kaldırılan nesne silinir. Tamam dedim.
Aynen. Tamam.
Yansıtma 50'me. Ciğerim yanıyor. Onur. <laughs> Basayım mı?
Bas bibi.
Bunun başarısız olma şansı yoktu. Bak 50'me çöpe gitmesin sonra. <laughs>
Yok, sen bas.
O zaman basıyorum. Haydi bakayım. Nesneyi yansıtmak istiyor musun? Evet. Ha, yansıttım. Evet.
Ben az gidip geleyim ya.
Yansıttım.
Denize karşı takılayım.
<laughs> Oba! <laughs> Aa!
<laughs> Ben 90.
Lanet olsun adamım, lanet olsun.
O adamım <laughs> bacak çok ince.
Lanet olsun. <laughs> Oğlum bu ne lan, tight giymiş gibi oldu lan karakter.
<laughs> Araya kaçacak emayım. Dikkat et.
Eyvah.
Hadi o zaman bunu bir VS ile kutlayalım.
Şöyle gel, efsane bir poz verelim gel. Diğer tarafına geç.
Diğer taraf.
Geç.
Ya bize trip atıyor.
Bu arada arkadaşlar sizi kandırmış bulunduk ama olsun. Yapacak bir şey yok. Yansıtma yapma amacım bu ipne Onur yüzünden.
<laughs>
Yansıtmayı yaptı, beni de iştahlandırdı. Baktım güzel duruyor, ben de yansıtayım dedim. Ama benimki biraz mayo giymiş gibi oldu aşağı tarafa ama. <laughs> Neyse yine de güzel.
Allah, bir şey söyleyeceğim. Kolunu kaplan mı kapmış? Ne kapmış da senin kolunu?
Ama efsane duruyor.
Sol kolu.
Ben şeyde görmeyince falan kötü durur sandım ama iyi ki de bunu yapmışım Onur ya.
Bence güzel oldu ya.
Aynen.
Bir de bir şey fark ettim. Benimkinden biraz daha bir tık daha iyi parlıyor.
Öyle mi? Benim de şimdi elimdeki de parlıyor ya, onun da etkisi vardır ama.
Ya ben de takarım ne yani.
<laughs> Vay adam zengin ya.
Allah Allah.
Adam bunu soyun lan. <laughs>
Bak soyulmuş hali.
Evet, yansıttım adamı.
Hadi gel VS atalım. Adımı.
Yansıttım adamı. Lanet olsun, yansıttım.
VS gel lan.
Gel.
İşte biz de böyle başkalarıyla VS atmıyoruz. Kendi...
Klasımız var.
Dur bekle bir saniye az dur.
Yok öyle bekleme falan. Başlayalım. <laughs>
Vay piç ya. Tamam hadi başla. Başla. Ne açacağım lan sana?
Acı bana. Acı bana. Lanet olsun.
Dur sen bana.
Lanet olsun. Lanet olsun. Ölmek istedim.
Bir saniye dur.
Ba duruyorum diyor bir de ya. Avans yok oğlum. Avans vermeden de alacağım diyorsan ayrı tabii. 800 vuruyorum onu, sen ekstra bir şey mi taktın oğlum? Dün ben seni aldıydım ya. Ühü, lanet olsun.
6K cam var.
Ölüm bile şekil duruyor ya.
<laughs> Emay görsene benim bölüm nasıl duruyor bakalım.
<laughs>
Az az dur dur dur. Az bir gitsene, çok merak ettim.
Ne?
Harbi çok merak ettim nasıl duracak. Oo. Abi şekil lan.
Aş. Sıradaki yansıtma videomuz da o olacak. Tabii bu değil, yay olacak, okçuyum. Bu fena durdu lan.
Emay bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bunun renk tonları seninkiyle biraz daha uyumlu. Benimkiyle biraz cırlak kaçıyor onun.
Sen şeyi
Bak hatta Hatta ortasında mavilik falan var ya.
Ben kendim.
Senin abi kemerle falan uyumlu.
He la, hiç sorma. Kemerim var lan. <laughs> Yeni gördüm daha.
Ama kendisi
Lanet olsun adamım, lanet olsun. Hadi şöyle coolca gidelim ileriye doğru. Harbiden fena durdu ha aşağı.
çok tatlıyız adam değil. Emay.
He.
Bu çapraz var ya, onu koy.
He. Tamam. Slash
Set yaz Atlanta yap V yap.
V.
Ha.
Mevcut değil diyor.
Bende oldu bak.
Slash set alttan tire V.
Slash set. Evet.
Allah Allah, bu düzenleme mevcut değil diyor oğlum.
<laughs> Oğlum bak. Slash
Slash <laughs> slash
<laughs> Evet, slash TV.
ters slash mı koyuyoruz, ne yapıyoruz?
Lan W W <laughs> V yapmış.
Ters. Ağzına tüküreyim senin. B niye diyorsun? W desene. Ulan Onur. Set alttan tire W.
W W.com. Şey, Emay. Uf, uf.
<laughs> Dur.
Az bekle.
Az gel şuradan. Şuradan efsane bir yürüyüş yapıyoruz.
Emay.
Bunu geri düzeltmeyi nasıl yapacağız amına koyayım? Biz böyle mi yürüyeceğiz?
Emay damadım. Dur. Elimdekini çıkarayım da bekle. Öyle daha tatlı olur. Uf. Tıt tırıt tıt, tıt tırıt.
<laughs> Buraya bir John Cena müziği. Aa, güzel olur aslında.
Ulan
Fire. Tıt tırıt tıt.
seninki yardırıyor.
Tıt tırıt tıt.
Yangalalım bir yerden.
<laughs> Ha.
<laughs> Eyvah ya oğlum, sen bildiğin yürüyorsun amına koyayım.
Benim güzel yürüyormuş lan. Ben diyorum ya böyle C1'de de gezerim böyle diye.
Seninki güzel yürüyor. Bir de benimkine bak amına koyayım.
Ay hoştu lan.
Hoş. Amınıyım.
Mahalle belediye bu köpekleri niye toplamıyor?
Hiç.
Gelme ibine. <laughs>
Amına koyayım, yetişemiyorum ki. Hı.
Gelme. Gelme.
Lan mavi pot nerede?
Cool durduk ha.
Mavi potumu bulamıyorum. <laughs> Birinci video izleyen anlar.
<laughs> Bir klavye, bir mavi pot.
<laughs> Emayımı bulamıyorum.
Öldüğüm kısmı koymayacağım. <laughs>
3.
Evet arkadaşlar, bu videoda da böyle farklı şeyler denemiş olduk. Videoların devamı gelecek. Yine oyunda bilmediğimiz tonla şey var. Bunların hepsini öğreneceğiz. Artık beraber öğreneceğiz bir şekilde. Bir şeyler yapacağız. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, aşağıdan yorum atmayı, fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın.